Latin Amerika'da hızla yayılan Zika virüsüne karşı mücadelenin yolları aranıyor. En çok etkilenen ülkelerden Peru'da sokakları ve binaları dezenfekte etme çalışmaları sürüyor. Fransa'nın başkenti Paris'teki Pasteur Enstitüsü'nde yapılan araştırmalarda Zika virüsünün Guillain-Barré sendromuna yol açabileceği ortaya konuldu. Bu hastalık kaslarda zayıflık ve nefes alma sorunları gibi tedavi edilmesi gereken rahatsızlıklara yol açıyor. Dünya Sağlık Örgütü Brezilya, Kolombiya, Surinam ve Venezuela'da bu sendroma yakalananların sayısında son haftalarda ciddi artış olduğunu açıkladı. Sivrisineklerden insanlara bulaşan Zika virüsü kusurlu doğumlara neden oluyor. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu sorunla mücadele kapsamında sivrisinekleri kısırlaştırmayı planladığını duyurmuştu. Dünya Sağlık Örgütü Zika virüsünün Amerika kıtasında üç dört milyon kişiye bulaşabileceği tahmininde bulunuyor.
Assim, a mesma idade, que uma teve num dia, a outra teve no.